Beş vakit namaz her Müslümanın mutlaka kılması gereken e, olmazsa olmaz bir ibadettir. Ama onun dışında Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde gece uyuduktan sonra uyanıp namaz kılınmasını teşvik eden, bunu yapanlara cennette birçok nimetlerin, e, nimetler vaat eden ayetler var. Bu sebeple Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, beş vakit namaz dışında kişinin en faziletli namazı geceleyin uyuduktan sonra uyanarak kalkıp kılmış olduğu namazdır. Zaten bütün ayetlerde bunu söylüyor. Ee, Peygamberimize bu gece namazı yalnız ona mahsus olmak üzere farz kılınmıştır. İsra suresi yetmiş dokuzuncu ayette. Ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek, sana ilave bir görev olmak üzere geceleyin uykudan kalk ve namaz kıl diye Allah emrediyor. Bu emirden dolayı Peygamberimiz senenin her günü on bir rekatı geçmemek üzere gece namaz kılardı.
Evet.
Ona vitir denmesi de son rekatının ter, tek olmasından dolayıdır. Yani vitir demek üç rekat demek değildir. Yani son rekat tek olduğu için ona vitir deniyor.
Evet.
on bir rekatı geçmemek kaydıyla derken bir gecede mi on bir rekatı geçmemek kaydıyla?
Bir gecede, bir gecede yani Ayşe validemiz öyle rivayet ediyor. Şimdi Peygamberimiz bu namazı evinde kılıyor. Zaten ayetler de onu gösteriyor. Uykudan uyan ve kıl. Uykuyu insan evinde uyur. Uyandığı zaman da orada kılar. Ee, senen Ramazan'ın son on gününde e, itikafta bulunuyor. İtikaf demek ibadet için mescide, camiye kapanmak demek. E, o son on gününü Peygamberimiz Medine'de bulunduğu süre boyunca e, mescitte ibadette geçiriyor. Yani yirmi dört saat oradan çıkmıyor. yirmi dört saat oradan çıkmadığı için de adeti olan o on bir rekatlık namazı mescitte kılıyor mecburen. Ama orada bir kulübe, şimdi gelecek, biraz gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz.
Teravih namazı oradan mı geliyor hocam? Ha. Biraz yavaş yavaş gelelim.
Orada bir orada bir kulübe e, yapıyor. İşte bazıları ona Türk çadırı diyorlar.
Evet.
Bazıları işte hasırdan yapılmış bir odacık diyor. Diyorlar. İşte orada yatıyor. Ee, tabii herhalde sıcak mı oldu, nasıl olduysa gece e, bu normal adeti olan namazı kılmak için dışarı çıkıyor. Yani o hücreden dışarı çıkıyor. Ve orada namaz kılıyor. Orada değişik rivayetler var işte vitir namazını kıldı diye. Ki zaten vitir olması gerekiyor. O aşağı yukarı onda ittifak ediliyor. Ee, yani vitir demek, tekrar edeyim, bizim bildiğimiz üç olması gerekmiyor. on bire kadar çıkıyor.
Evet, evet.
Şimdi Orada karanlık tabii, bugünkü gibi elektrik falan yok. Peygamberimizle beraber itikafta bulunan diğer Müslümanlar var. Onun odasından çıkıp namaz kıldığını hissedince hemen arkasından on, onunla birlikte namaz kılıyorlar. Yani öyle Peygamberimizin imam olup da onlar arkasında namaz kıldırdığı falan yok.
Onu öyle diyorlar.
Spontane bir biçimde gelişiyor yani.
Yani kendiliğinden oluyor.
Ha.
Şimdi çok değişik rivayetler var. Ve deniyor ki işte birinci gün e, insanlar namaz kıldı, ikinci gün, üçüncü gün çoğaldı, mescit ağzına kadar doldu. Ve Peygamberimiz fark etti ve odasından çıkmadı, o hücre kısmından çıkmadı. Ee, ya da işte bir, bir kere oldu şeklinde de rivayetler var ama en fazla üç kere olduğu şeklinde söyleniyor. Orada diyor ki Peygamberimiz, bakın bu konuda mesela Buhari'de geçen ki en güvenilir hadis kitabı olarak bilinir. Diyor ki orada insanların yanına çıkıyor. Diyor ki "Kad araftu'llezî ra'aytu min sani'ikum." Sizin yaptığınız, ne yaptığınızı ben anladım diyor. Son, yani en sonunda anladım diyor. Çünkü bu, bu Peygamberimizin isteyerek yaptığı bir şey değil. Fasallu eyyühen nas fi buyutikum. Ey insanlar diyor, gidin bu namazı evlerinizde kılın diyor.
Siz yasakladı dediğiniz o mu? Yani çünkü peygamber...
Dahası var.
Ha.
Dur ya, sabret.
Gidin,
E yavaş hocam, televizyondayız biraz.
evet.
Tamam.
<laughs>
Gidin diyor, evlerinizde kılın bu namazı diyor. Fe inne afdales salati salatul mar'i fi beytihi illel mektube. Farz namazın dışında en faziletli namaz kişinin evinde kıldığı namazdır diyor.
Dinliyor musun?
Evet.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ve herkes dinliyor mu?
Evet.
Yaşar Hoca, Abdülaziz Hoca'ya ihanetli iş.
Dolayısıyla burada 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 şimdi bir de Sübülüs Selam var. Bu bununla ilgili bütün hadisleri incelemiş ve burada diyor ki bir yerinde Peygamberimiz diyor onların bu namazı camide kılmalarını yasakladı diye bir ifade geçiyor burada. Yani Sübülüs Selam da çok tanınan, bilinen bir hadis şerhidir.
Hocam o zaman niye analizini yapıyorum?
Onu, bakın burada Peygamberimiz diyor, Buhari diyor, hadis diyor, şöyle yaptı diyor.
Hoca iyi bilir onu.
Siz bunları dinledikten sonra bu, bu insanların bu konuda bilgi nasibi nedir?
O belki bildiğinden düşünürler.
Dedesinden, baba, dedesinden babasından ne görmüşse onu söylüyor.
Ya o insan o insanların o insanların herhangi bir suçu yok ve onlar onlar bildiklerini söylüyorlar.
Gayet tabii. Temelde öyle.
Çünkü bugün ilmihal kitaplarını aldıkları zaman okuyorlar, diyorlar ki orada yaz, orada yazıyor, diyor ki teravih sünneti müekkededir.
Böyle yazıyor.
Sünnet-i müekkede ne demek? Peygamberimizin sürekli kıldığı, çok az terk ettiği namaz demektir.
Hmm.
Halbuki işin gerçeği öyle değil. Yani şimdi bizim biz aslında e, Bütün riskleri göz, göz önüne alarak.
Yani halk atalar dedeler dinini bir şey yapıyor hocam.
Hayır yok, halka doğrusunu öğrettiğiniz zaman halk hemen kabul ediyor.
Gayet tabii. Öğretirsen.
Yani şimdi bu sene tartış mesela hatırlarsanız geçen, geçen sene geçen sene tartıştığımız konular artık bu sene tartışılmıyor.
Diyanet yanlış mı öğretiyor hocam?
Neden? Çünkü halk artık onu öğreniyor. Halk doğruyu öğrendiği zaman yapıyor. Halk için halkın bir problemi yok ama bundan
Hocam siz yıllardır türbelere karşı çıkarsınız. Halk hala Zuhurat Baba'ya, Yuşa Tepesi'ne çıkar. O türbelere de gider.
güzel güzel de şimdi bu din anlayışı konusunda çok farklı şeyler var.
Yıllardır söylersiniz.
Ben halk derken dinini yaşamak isteyeni kastediyorum.
Ya dini yaşamak isteyen halk da.
Bak şimdi hayır. Şunu da çok iyi bilmemiz gerekiyor ki kendisini ister ateist desin, ister ne derse desin, dindar olmayan hiç kimse yoktur yeryüzünde.
Herkes bir inanca bağlıdır.
Herkes dindardır. Ama herkes kendi dininin dindarıdır. Biz Allah'ın dininin dindarı olmak isteyenlerle ilgili.
Diyanet'in görüşü ne diyorsunuz hocam?
Biz Allah'ın dininin dindarı olmak isteyenlere yol göstermeye çalışıyoruz.
Diyanet Allah'ın dinine aykırı bir şey mi söylüyor?
Ha şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı da bu geleneği e, korumaya çalışıyor. Şimdi bir gelenek oluşmuş. Bu mezheplerin hangisine bakarsanız, e tamam ben de müftülükte çalıştım.
E siz de kaç yıl müftülükte çalıştınız hocam?
yirmi bir sene fetva işlerini biz, biz, ben yürüttüm yani.
Ha. Orada da bunları söylediniz mi?
bin dokuz yüz yetmiş altıdan doksan yediye kadar hayır. Biz şimdi söylemedim tabii. Neden söylemedim?
Niye söylemediniz bunları?
Ee, biz o geleneğe göre yetiştik.
Ama hocam sizin orada Allah'ın dinini söylemeniz gerekmez miydi?
Bir dakika kardeşim, <laughs> yani o kadar basit bir şey mi? Biz e, dini mevcut kitaplardan öğrendik. Ama sonra e, ben İstanbul Müftülüğü'ne bin dokuz yüz yetmiş altıda e, stajyer müftü yardımcısı olarak tayin edildim. İki ay sonra fetva işleri bana bırakıldı. Ve ondan sonra bir heyet kurdum İstanbul'da. E, fet, şey, e, ilmi istişare heyeti.
Orada niye söyleyemediniz bunları?
Bir dakika kardeşim. Ve o heyetlerle arkasından Türkiye çapında her ay her ay toplantılar yaptık İslami İlimler Araştırma Vakfı'nda. O toplantılarda her defasında zihinsel gelişim derken kendi kendimize bu yanlışları bulduk. Bu yanlışları siz bu kitaplarda bulamazsınız. Ha, dolayısıyla sizin yetişmişliğiniz ona müsaade etmiyor. Ha, ha, zamanla
Ben de sonradan sonradan fark ettim diyorsun.
Toplumun da bir parça hazır olması bekleniyor mu acaba?
efendim
Toplumun da bir parça hazır olması bekleniyor mu acaba?
e, toplum hazır olmaz.
Çünkü çok tepki geliyor.
Toplumu siz hazırlarsınız. Bakın biz şey olarak e, yani bizi bilenler bilir. Eğer ben kendimi düşünecek olsaydım doğruları değil de halkın bize olan e, saygısı devam etsin deseydim bu yola asla girmezdim.
Şimdi Mehmet Demirci
Peki
Ne oluyor burada?
Öyle din olur mu ya?
Ee, İmam Her dört rekatta farklı bir makamdan okuyor.
Ender.
Türk musikisinin en güzel yansıdığı yerlerden birisi bu e, teravih namazlarıdır. Arada müezzin de aynı makama uygun bir ilahi bir şeyler söylüyor. Ayrıca sanat,
Bir, bir orkestra eksik kalıyor, bir de onu kursunlar bari.
Onu
Abdülaziz Bey lütfen ben,
Bunlar rahatsız oluyor herhalde
Olur mu öyle tevhidin
ben, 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 ben,
Abdülaziz Bey.
mabedinde?
ben sizi saygıya davet ederim.
Estağfurullah.
Or, orkestra,
Evet hocam.
Öyle şey olur mu yani?
orkestra da öyle kötü bir şey değil.
Yani ibadetin bir şeysi var yani o.
Niye? E, el, Abdülaziz Bey, kupkuru ibadet, hmm. siz ondan zevk alabilirsiniz ama ibadeti destekleyen, ibadet ruha hitap eder. İbadet, ibadet manevi duygulara hitap eder ve musikiyi en tabii, insanın doğuştan getirdiği, insanı coşturan, kanatlandıran bir e, yapıya sahiptir.
Aleviler de biz ibadetimizi sazla yapacağız diyor, karşı çıkıyor.
E, teravihlerde böyle bir gelişme de var. Onun için siz bilimsel olarak ha, bu olmamıştır diyebilirsiniz.
Hocaya göre musiki de haram. Doğru mu hocam?
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Yok öyle bir şey, öyle bir şey söyle.
Yok, zannetmiyorum, o kadar düşüneceğini zannetmiyorum.
Hayır, hayır. Öyle bir şey yok.
Ee, ama e, o,
Ya
Söyleyenler var öyle.
o, o tavrı o, o tavrı tabii pek şey değil, hoş değil.
söyleyenler var ama bizim öyle bir, biz kendi kafamıza göre fetva vermeyiz hiçbir zaman.
Hiçbir dinde, dinlersine değil, birkaç noktaya ben.
İtiraz şöyle. Hayır, hiçbirine itirazım yok. Yalnız bu dediklerinin camiye girmesine Kur'an'ın getirdiği tevhid dini asla izin vermez. O zaman kimse gakkuk etmeden haysiyetli biçimde, vakarlı bir biçimde müsaade et kardeşim.
Musiki camiye giremez mi?
Ha, yapma ya.
Soruyoruz. Arada soruyorum hocam. doksanlı yıllarda değiliz.
Bak çekişirsen, bana posta koymaya kalkarsan ben buna karşı çıkarım.
Arada sorarız. Ben hocam çekişemeyiz.
İstediğin kadar da yaparım.
Hocam çekişemeyiz. Arada soru soruyorum.
O zaman edebinle otur, ben konuşuyorum şimdi.
Hocam çekişemeyiz. doksanlı yıllarda değiliz. Eski dönem yok. Ben de arada sorumu sorarım.
Hiç fark etmez.
Arada sorumu sorarım.
Sorunu sordum, bırak ben cevabımı vereyim.
Musiki camide var, olmaz mı? Bunu soruyorum.
Olmaz.
Niye?
Olmaz. Olur diyorsanız o zaman cemevlerinde İzzettin Doğan otuz yıldır bağırıyor. Biz ibadetimizi sazımızla yapacağız. Açın cemevlerini, sazla ibadetlerini yapsın adamlar. Tevhidin mabedine, peygamberin kıldığı namazın dışında hiçbir namazı sokamazsınız. Namaz dahi olsa. Mevlid'i de sokamazsınız. Sonradan ihdas edilen namazları da sokamazsınız. Bütün bunlar Mehmet Bey'in dedikleri caminin dışında olmak şartıyla doğrudur. Niçin doğrudur? Caminin içine bunları soktunuz mu, ibadetlerde içtihat yapmış olursunuz. İbadet alanı içtihada kapalıdır. Peygamberden esasına ve yöntemine ilişkin nasıl görmüşseniz onu yapacaksınız. Peygamberin ibadet hayatında bu dedikleriniz varsa buyurun koyun. O zaman Alevilere de açın, sazla ibadetlerini yapsınlar.
Yapıyorlar, yapıyorlar.
O resmi, o, o dini bir konu değil ki.
Efendim yapıyor da onaylıyor musun?
Ben onaylarım. Alevi için onaylarım.
O zaman o zaman Sen bakın şimdi ben Alevi için onaylarım dersin.
Cemevinin resmi ibadethane olması siyasi bir konu.
O zaman o zaman müsaade edin camilere de.
Alevilerin inancı öyledir.
Demin orkestra dedi, bak kızdınız.
Yok kızmadı. Bir şey demedi.
Alevilerin o ibadeti ibadetten sayılmaz mı hocam?
Siz, siz gayet tabii sayılır ama bu ölçülere göre düşünerek Alevilere o imkanı vermiyorlar. Çünkü İslam fıkhı
Kur'an'a uygun değil midir?
Hayır.
İslam fıkhı ibadethaneye sazın, sözün, musikinin sokulmasını. Şimdi Kur'an'ın makamla okunması başka bir şeydir. İbadethaneye peygamberin hayatında görülmemiş şeyleri sokmak başka bir şeydir. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i makamlı okumuştur. Kur'an-ı Kerim'de ses güzelliği, ses name güzellikleri yapın. Bunları yaparsınız. Buna izin verilmiş. Ama İslam'ın mabedine enstrüman sokamazsınız. Ezanın bile cihazla okunmasına izin verilmemiştir. Mabedi muhafaza etmek şartıyla dışarıda bunların hepsini yapın. Ben tutucu, muhafazakar, musiki, ben, ben musiki eğitimi de görmüş bir insanım.
Peki ben bir soru sorabilir miyim?
Fakat caminin, yani İslam mabedinin tevhid ilkelerine göre sevgili kardeşim bir nezaheti var.
Cemevi İslam mabedi değil midir hocam?
Bunu cemevi
Bir, bir dakika.
Ya şimdi konuları niye karıştırıyorsunuz kardeşim?
Ya çünkü demin öyle önemli öyle bir laf etti ki.
Hayır, şimdi o tarafa git, hayır, olmaz. Bak oraya geçtiğimiz
He,
Ko, ko, konuda.
zaman yalnız ondan bahsetmemiz lazım.
tehlikeli bir yer.
Yalnız Yaşar Nuri Hocam,
Şimdi şuradaki olaylar karışmasın.
Yok, Mehmet Hoca'nın bir itirazı var bir saniye.
siz, siz bir araya gireyim.
gir.
Ee, yani musiki dediğiniz nedir ki? Kur'an-ı Kerim'in musikiyle okunmasına e, imkan tanıyorsunuz. Mecburuz tanımaya zaten. E, ağlayınız veya hiç olmazsa ağlar gibi yapınız. Efendim hadis-i şerifler var, ismini hatırlayamadım. Sahabi.
Peki bu camiye neleri sokmamıza izin verir? Bunu söyleyin, orada netleşsin.
Bir, bir, bir dakika, bir, bir dakika dağıt, dağıtmayalım bir dakika. Ee, Kur'an-ı Kerim'in musikiyle okunması nasıl mümkünse musiki
Musikiyle neyi kastediyorsunuz?
Evet, onun ölçüsü var.
nameyle, na, nameyle, makamla,
Neyi kastediyorsunuz? Yani, hayır, onun kendi kendi özel bir şeyi var.
nameyle, makamla
Onun kendi özel musikisi var. Başka bir musiki katarsanız olmaz. Yani anlamı kaybettirecek şey olmaz.
ona ona haklısınız. O, o, da, o kadar dağıtılmamalı ama bizim geleneğimizde İstanbul hafızları
Evet.
Gelin gelin.
manayı da dağıtmadan e,
Ya manayı,
Tasavvuf
musikiye uygun
manayı düşünen
musikisi
şekilde
yok hocam.
oluşmuş.
okumaya gelmişlerdir.
Mana, mana zaten kaybolmuş gitmiş.
Peki bin dört yüz yıldır gelmiş böyle bir gelenek.
Ona cevaz verirseniz ilahiye de efendim makamla ezana da cevaz vermek zorundasınız.
Hayır. Hayır veremezsiniz.
Konu
İlahiye veremezsiniz. Te- Peygamberin hayatında olmayana izin veremezsiniz. Kur'an'ı teganni ile okumak. Yani name, ezgi, güzellikleri yapmak.
Evet. Taganni musiki demek hocam.
Efendim Allahu Ekber. Peygamberin hayatında olanını koyacaksınız. Evet, teganni de musikidir ama ilahi koyamazsınız. Buna birisi çıksın desin ki filan mezhebe göre bunun cevazı vardır. Desin.
Yani tasavvuf musikisi başka yerde icra edilir. Ona bir itirazım yok.
Aynen öyle. Ay o zaman güzeldir, o zaman ulvidir, o zaman muhteşemdir.
Ama camiye mesela bir, bir, bir neyzen, bir neyzen mesela olamaz.
Tevhidin mabedine soktunuz. Hayır.
Soktuğunuz zaman peygamberin yaptığı ibadete içtihat sokmuş, onun yöntemini değiştirmiş olursunuz ve bu İslam'ın bütün umdelerine aykırıdır. Bizim hassasiyetimiz buradadır.
Peki.
Aynı şekilde mevlid için de geçerlidir. Mevlid de ben mevlide aşık olan ve okuyan bir insanım.
Camiye sokulmaması diyorsun.
Onu da camiye sokamazsınız. O caminin dışında ihtişamını korur.
Ama şu an camilerde yapılıyor, değil mi?
Maalesef o da bidattır.
Çok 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 affedersiniz. Az sonra reklama gideceğimiz için Ra-
Hocam bidat mıdır camilerde mevlid?
Hocam bid'at kavramı din diye de bir,
Rasim pardon.
Hayır.
bir avuç şeyle kalır.
Ha, tam tersini düşünüyorum.
Tam tam tersi olur.
Hayır, hayır efendim.
Böyle adet ettiğiniz için onlar olmayınca gelmiyor kimse.
Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Yani Etiler, Bebek bir anda cami musiki çıkardı mı camiler akacak hocam.
Bilmem ben akıp akmasını.
Ya etile, etiler bebek diye niye böyle
O benim meselem değil.
Etilerle bebekle bozdun.
yapıyorsunuz ki? Yani yapmayın.
Bilmem hocam ya hoca.
Çok affedersiniz ama sakınca var mı?
Ben onu bilmem. Var.
Yani teravih namazları
Onu söylüyorum.
Var. İslam'a aykırıdır.
yasaklanmalı mı? Teravih namazları yasaklanmalı.
İslam yasaklanmalı, ben bana ne ya?
Hani fazladan bir şey yapmasının ne gibi bir şey var?
Ben niye yasaklanmalı?
Yani fazladan yaptı diye ceza mı görür mesela Allah katında?
Ter, şöyle densin. Tatavvuan namaz kılıyorum desin. Cami Müslüman mabedi yirmi dört saat açıktır.
Hocam Diyanet İşleri Başkanı olsanız ne karar verirsiniz bu teravih namazı ile ilgili?
Girsin, girsin.
Size yetki olsun.
Bunları söylerim ama birisi çıkıp da ben camide tatavvuan namaz kılacağım derse ona da caminin kapılarını yirmi dört saat açarım. Girsin kılsın. Cemaatsiz ve resmi imamsız.
Cemaatsiz, kendi kendine.
Evet.
Reklama gitmemiz gerekiyormuş. Siz de aynı kanaatte misiniz? Yasaklanmalı mı yoksa
Şimdi
Yasaklanmalı.
isteyen gitsin isteyen
şimdi bakın
Ama
gitmesin mi?
olay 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 şu.
imam yoksa fiili yasaktır.
İnsanlar istedikleri kadar nafile namaz kılabilirler.
Yasaklanmalı. Evet.
Ama Ramazan'a mahsus işte şu kadar teravih namazı vardır dendiği zaman ne oluyor? Bakın biz görüyoruz.
O zaman
Mecburiyet gibi oluyor.
İnsanlar, hayır, insan bir dakika.
hutbeler, imamlar kaldırılmalı, kendi gelip kılabilir.
Ya, ya kusura bakmayın da ben böyle bir programda konuşmak istemem yani.
Estağfurullah hocam, soruyoruz, buyurun.
O zaman ben niye geldim?
Hocam soruyoruz, sorulara cevap vermek için.
E nasıl soruyorsun?
E hoca öyle dedi, hocanın devamını gel.
Nasıl soruyorsun kardeşim? Ya lafı ağzıma tıkıyorsun, ondan sonra soruyorum diyorsun.
Buyur hocam, buyur.
Ya kusura bakmayın, ben böyle programa gelmem yani.
Hocam tamam, buyur devam.
Böyle şey mi olur ya? Bak bu gecenin bu saatinde uykumu e, kesmişim, buraya kadar gelmişim. Yani konuşmadan şey yapıyorsanız hemen çekip gideyim, kusura bakmayın.
E hocam sahura kadar uyumazsınız zaten, sahur, sahura kadar yok.
Hocam sahura kadar yolu var. Bir de e, re, re,
Ya olmaz ama ağzımı, lafımı keserseniz kusura bakmayın, ben burada durmam.
Tamam buyurun hocam, teravih namazları, tamam buyurun.
haklısınız tamam.
Olmaz öyle şey. Şimdi e, insanlar istedikleri kadar nafile namaz kılsınlar. Ramazan'da daha çok kılsınlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Ramazan gecesi kalkar sevabına inanarak e, ve e, şey, bir e, sevap bekleyerek, inanarak e, namaz kılarsa diyor, ibadet yaparsa geçmiş günahları affedilir. Tamam, uyusun, uyandıktan sonra kalksın. Men kâme Ramazana diyor Peygamberimiz, kalkarsa, kalkmak yataktan olur. Şimdi ama biz burada insanları yanlış yönlendiriyoruz. Yanlış yönlendirme şu, insanlar zannediyor ki Ramazan gecesi gelir de teravih kılarsak bu sene bu zamana kadarki günahlardan kurtulduk. Seneye bir daha bir Ramazan'da kılarız, tamam. Dolayısıyla dikkat ediyorsanız dört yüz yıl, dört yüz yıl sonra ortaya çıkmış kandil geceleri, sonradan ortaya çıkmış teravih namazları insanların farzdan daha fazla değer vermiş olduğu namazlar oluyor.
Karışıyor durumlar diyorsunuz.
Karışıyor. O dolayısıyla mutlaka kılmaları gereken beş vakit namaz gidiyor. Yani bu, burada burada çok ciddi bir şey yanlışlık ortaya çıkıyor.
Çok özür dilerim.
Bizim, bizim anlatmak